Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim bugün doğum günüm. Annem neler alacak acaba?
Hadi bakalım Miray, büyük sürprizler seni bekliyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bin o zaman arabaya.
Tamam.
Miray, birazdan pasta kataloğun gelecek ve pastanı seçeceksin.
Efendim.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Bakalım nasıl pastalar seçeceksin. Ben de çok heyecanlıyım.
Bakın.
Ice tea mi içiyorsun?
Evet.
Afiyet olsun.
Şöyle boşalttım şişeyi.
Afiyet olsun bebeğim.
Bardağı boşalttım.
Tamam, birazdan kataloğun gelsin. Bakalım nasıl bir pasta seçeceksin kendine. Çok heyecanlıyım.
Evet.
Arkadaşlar, Miray pasta kataloğunu beklemeden parka geldi. Ve parkta sallanıyor şu an. Miray, nasıl bir pasta seçeceksin?
Efendim. Ee, Prensesle ya da Cinderella.
Pamuk Prenses ya da Cinderella. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım. Hadi salıncakta biraz sallan. Pasta kataloğumuz gelene kadar, tamam mı?
Anne.
Hadi bakalım. Evet. Hangisini beğendin? Haydi bakalım hangisini beğeneceksin?
Tamam.
Arkadaşlar, Miray şimdi doğum günü için kendine pasta seçiyor.
Anne ben bunu, ben şunu çok beğendim.
<laughs> Ya ama o hiç olur mu Miray, başka?
Küçücük bir şey ama değil mi?
Evet, küçük olmaz. Flamingolu evet. Ama o da olmaz.
Bu. Lütfen benim kızım.
Başka bir sürü var ama bakabilirsin. Bakalım bakalım Miray hangisini seçecek?
Bence kostümüne göre yapalım.
Evet, kostümüne göre seçelim. Ha, Elsa'lı da varmış.
Elsa'lı.
Elsa'lı geçen sene yapmıştık ama değil mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Dur bakalım. Gerçekten beş yaşına giriyorum.
Evet, Miray beş yaşına girdi arkadaşlar.
Anne bak hamburgerleri var.
Evet, tam senlikmiş değil mi? <laughs> Hadi bakalım başka.
Bakalım bakalım. Anne bunda da kostüm Pamuk Prensesli yok ha.
Vardır. Aa, lol bebekli de var.
Ha. Anne lol bebekliği alalım.
Bak.
Lol bebekliği alalım.
Lol bebekli mi istiyorsun? Bence gene de biraz bakalım.
Tamam.
Deniz kızlı.
Aa, anne bu kadar pasta ne? <laughs>
Evet, Mickey Mouse'lu o da.
Şirinler.
Hani?
Burada. Aa, bakar mısın?
<laughs> Anne bunu alalım lütfen.
Çok güzelmiş değil mi?
Bunu alalım.
Dur biraz daha bakalım. Sonra karar verelim, olur mu? Aa bak, ben senin doğum gününde bunu yaptırmıştım, hatırlıyor musun?
Aa evet hatırlıyorum. Anne sana bir şey göstereyim mi?
Aynısını yaptırmıştık hem de.
Çizgi film karakteri.
Evet, aramaya. Bakalım bakalım Miray neyi beğenecek arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Elsalı. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler.
Ay anne Pamuk Prenses de varmış, alalım mı?
Bak bakalım, tıkla nasılmış, bir bakalım, inceleyelim.
Oo. Anne benim Pamuk Prenses'te elbisem var aslında.
Nasıl?
Ona göre yaparız.
Olabilir. Bence biraz daha bakalım.
Ya anne. <laughs>
Hadi hadi bakmaya devam edelim.
Mi.
Ya Miray. Dur aşağı in, aşağı in, çok aşağı in. Buralara bakmıştık. Aa, Hulk'tu, gördün mü?
Aha. Mutlu. Ben bu tarafını görmedik, tamam.
Çok indin galiba. Neyse en alttan yukarı çıkalım bence. Tamam, en alttayız, yukarı doğru çıkalım. Artık seçelim bir tane, ne dersin?
Olur.
Hadi bakalım.
Niloya.
Niloyalı da varmış. Çok güzel o da, değil mi?
Nilo'yu alalım lütfen.
Bence Pamuk Prenses'te karar verelim. Ne dersin?
Olur Pamuk Prenses'in.
Burada. Beğendin mi?
Beğendim.
Göster bakalım bize. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel. Bunda kararlı mıyız?
Kararlıyız hadi.
Tamam. Hafta sonu için pastanı bu olarak seçiyor muyuz?
Evet.
Pastanı beğendiğine göre
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar baksanıza, bu arada çevirebiliyorsunuz da.
çok güzel pastalar varmış. Evet.
Ama bizimki bu.
Evet, bizimki bu. Tamam, Pamuk Prensesli pastamızı seçtiğimize göre arkadaşlar hoşça kal diyelim mi?
Anne şuna bak önce.
Evet, bu da çok güzelmiş.
Hepinize hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.